Evet arkadaşlar, bugün Batman Hasankeyf'teyiz. Bugün sizlerle birlikte Hasankeyf'i gezeceğiz. Gördüğünüz gibi kamera çekiyor. Hasankeyf mağaralarındayız şu anda. Sizlerle birlikte bu tarihi anlara eşlik olacaksınız. Şu an kameraman arkadaşımla birlikte mağaralara doğru ilerleyeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Hasankeyf mağaraları. Burada zamanında Artuklar, Moğollar, Selçuklar yaşıyordu. Bu tarafta gördüğünüz üzere Dicle Nehri var. Dicle Nehri'nin hemen sol tarafında da mağaralar var. Burada yine Selçuklular, Moğollar, Artuklar yaşıyordu. Evet arkadaşlar, Dicle Nehri Hasankeyf'in hemen altından geçiyor. Mağaraların tam altında. Bu tarafta Hasankeyf Kalesi var. Yalnız şu an tadilatta gördüğünüz üzere. Hemen arkasında yıkık köprü var. Oraya birazdan gideceğiz. Orada da çekim yapacağız. Evet arkadaşlar, şu anda Dicle Nehri'nin hemen yanındayız. Şu anda gördüğünüz bu köprü Selçuklular zamanında yapıldı. Milattan önce 1116 yılında yapıldı. Bu köprünün en güzel yanı, köprüde hem yaya hem de at arabaları geçiyor. İki girişli köprüdür bu köprü. Ve şu anda turistik için hemen yanına sahil gibi turistler için yer, konaklama yeri yapmışlar belediye ekipleri olarak. Yani muhteşem yerler. Buraya gelip gezmenizi sizlere tavsiye ediyoruz.